O benim kitabım.
Evet, senin kitabın. Cinu!
Sihrim işe yarasın. Heyder'in kitabı yansın. Cin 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 cino.
Hayır!
Abi ben senin yapman gereken işi yaptım.
Seher, zor durumlarda zor kararlar almalıyız. Bunu bir daha unutma sakın.
Ne kadar zamanımız var?
24 saat.
Ne?
Evet.
Sadece 24 saat mi? Abi bu strateji işe yaramazsa sonuçları iyi biliyorsun. Biliyorsun değil mi?
Evet.
Bir sonraki adımımız ne olacak peki?
Şimdi Alaaddin'le buluşacağız.
Abi sen de biliyorsun ki eğer Alaaddin ve Yasemin bizi fark ederlerse o zaman bizi büyülerler.
Eğer beni dinlerlerse bizi büyüleme fikrinden vazgeçerler. Eminim ki beni dinlediklerinde ikisinin de fikri değişecektir. Anladın mı? Mükemmel.
Yaşasın, sorun çözüldü. O dolandırıcı Alaaddin sonunda yok oldu. Benim yakışıklı prensim döndü.
Sessiz ol, bu ne saçmalık.
Hepimiz tekrar birlikteyiz. Ben bundan daha fazla bir şey istemiyorum.
Mükemmel. Mükemmel.
Buraya gelmeyi başardın Zafer ama buradan asla gidemezsin.
Bekle biraz. Siz de bekleyin kraliçe. Siz bana saldırmak için ne kadar hevesliyseniz ben de ikinize saldırmak için o kadar hevesliyim. Ve siz benimle ne yapmak istiyorsanız ben de sizinle aynısını yapmak istiyorum. Ama şimdi sadece bir kez beni dinleyin. Aksi takdirde her şey yok olacak ve buna pişman olacaksınız.
Hikayelerini dinleyecek vaktimiz yok Zafer.
O hikayeleri uyduran kişi Şehrazat'tı, ben değildim. Ve siz onun hikayelerini dinlerken ben hoşunuza gidecek başka bir şey yaptım. Yani siz buna zeka diyebilirsiniz. Ve öyle bir şey yaptım ki bunu öğrendiğinizde bana hemen kara lambayı getireceğim diyeceksiniz.
Bu asla olmayacak Zafer.
Abimin ne yaptığını bilmek istemiyor musun peki?
Hiçbirimiz sizinle ilgili olan hiçbir şeyle ilgilenmiyoruz. Biz seni parmaklıklar ardında görmek ve cezalandırmak istiyoruz.
Hayır kraliçe, durun. Bu mümkün değil. Çünkü durum şu, siz hepiniz beni o kadar kızdırdınız ki hem kendimin hem de kız kardeşimin, zavallı Zehir'in ve tüm dünyanın hayatını tehlikeye attım.
Ne yaptın sen böyle Zafer?
İşte şimdi doğru soruyu sordun. Aferin sana. Çok çok bir şey yapmadım aslında ama son hamlemi yaptım doğrusu. Ve bir meteor şu anda bize ve dünyaya doğru yaklaşıyor.
Ne?
Evet, meteor yaklaşık 24 saat içinde burada olacak. O zaman bütün dünya ve her şey yok olacak.
Alaaddin, bunu yapabileceğini sanmıyorum. Bence şu an bizi kandırmak için yalan konuşuyor olmalı.
Bakın Ruhsar Hanım, hiç kimse Bağdat halkının hafızasını sileceğimi ve 18 yıl boyunca hüküm süreceğimi düşünmemişti. Ama ben yaptım, değil mi? Yalan olduğunu sanmıştınız ama öyle olmadı.
Hayatını riske atmak için insanın güçlü biri olması gerekir. Ve sen bir korkaksın. Sen ölümden korkarsın.
Bunlar boş laflar. Sadece bekle, 24 saat içinde gelecek ve her şey yok olacak. Ama daha sonra bunun için üzülme. Niye böyle oldu deme sakın.
Efendim, kraliçe. Sanırım şu anda doğru söylüyor.
<laughs> Aferin sana yüzük cini. Bu 18 yıl boyunca kölem olmanın güzel bir sonucu sence de öyle değil mi? Ha? Dinle sen, senin büyük baban Bülbül. O gezegenleri falan incelerdi öyle değil mi? Ha? Sen de bu konuda bilgi sahibi olmalısın. Sadece gör ve onlara gerçeğin ne olduğunu anlat. Çabuk ol, izleyelim hadi Zeher.
Ne gördün Çulbul?
Bu adam doğru söylüyor.
Ne bu adam mı dedin? Ne demek bu adam? Bugünlerde çocuklar gerçekten çok terbiyesiz.
Bir meteor hızla bize yaklaşıyor ve eğer çarpışırsa evren yok olur. O meteoru durdurmamız mümkün değil. Bütün dünya çok yakında yok olacak.
Benim sayemde olacak bu. <laughs>
Zafer, sen ne yaptın böyle?
Çok iyi biliyorsun ki eğer meteor çarparsa o zaman siz de ölürsünüz.
Hayır kraliçe, dinleyin beni. Bildiğim bir şey var ki ben en büyük imparator olmak istiyorum. Bütün dünyaya hükmeden kişi olacağım. Ve eğer bu hayalim gerçekleşmezse o zaman hiç kimsenin hayatta kalmasını istemiyorum. Dolayısıyla bu yıkımı durdurmanın tek bir yolu var ki benim istediğim şeyi vermek. O en güçlü şey. Bütün cinlerden daha güçlü. Bu evrendeki her şeyden daha güçlü. O şey dünyada var olan en güçlü şeydir.
Kara cin.
Vay canına. Sonunda anladın ha. Evet, o kara cin. Sadece kara lamba bu yıkımı durdurabilir. Şimdi sen de görüyorsun ki bu durumda önümüzde iki tane yol var. Bu sefer sana bir değil iki seçenek sunuyorum. Birincisi, kara lambayı bulup bana getireceksin. Ve ikincisi ise lambayı getirmek yerine bütün evrenin yok oluşuna tanıklık etmen olacak. Söyle bana, ne yapacaksın? Hangisini seçeceksin? Benim zaferimi mi yoksa dünyanın yok oluşunu mu?
Ne oldu Alaaddin? Nereye kayboldun? Kararını çabuk ver ya bana kara lambayı getireceksin ya da inatçılığınla dünyanın yıkımına tanık ol da sen bilirsin tabii ki bunu. Dinle. Sen Alaaddin'sin değil mi? Herkese yardım eden kişi. Sen de kararının ne olacağını çok iyi biliyorsun Alaaddin. Söyle hadi. Neden geciktiriyorsun?
Haklısın Zafer. Ben Alaaddin'im. Ne yapmam gerektiğini de çok iyi biliyorum.
Söyle bana.
Aç gözlülüğünle masum insanlara zarar vermene izin vermeyeceğim artık. Kara lambayı da sana asla getirmeyeceğim.
Bu çocuk da var ya hiçbir şey anlamıyor. Bunu sadece kara lambanın kara cini durdurabilir diyorum, duyuyor musun? Ne demek istediğimi anlamıyor musun yoksa? Ha?
Ne demek istediğini çok iyi anladım Zafer.
Aferin.
Ama sanırım Alaaddin'in ne olduğunu henüz anlayamamışsın. Ben Alaaddin, herkesin bana güvendiğini biliyorum. Ben insanların hep yardımına koşarım. Ne güven sarsılacak, ne de söz bozulacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.